Merhaba arkadaşlar. Bugün Deniz Hanım'ın kızı Azra'ya aldığı siparişi hazırlayacağız. Bu bizim ilk siparişimiz olduğu için bir kaşık da bize hediye etmek istiyoruz. Şöyle her, her yerden dağınık şöyle birazcık itiyorum. Bir şeye toplam dört beş tane oluyor. En az da üç tane oluyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle oldu. Bir tane bu çıkıyor. Bir tane kurşun kalem çıkıyor. Ama benim kurşun kalemimiz kalmadığı için bir tane yapıştırma kartı koyuyorum. Sonra iki tane yapıştırma kartı. Şöyle. Ya da bunun yerine şöyle bir tane gözlük silme şey koyuyorum. İki tane yapıştırma kartı koyuyorum. Bir tane şöyle bir şey çıkıyor. Bu da kart demek. Bir tane de kart koyuyorum. Sonra bir tane şöyle bir şey. Bu kalem demek. Renkli kalem. En çok pembe tonları da olduğu için bir tane şöyle minik renkli kalem koyuyorum. Sonra bir tane küçük hayvan figürü çıkıyor. Bulup geliyorum. Şöyle bir tane de küçük hayvan figürümüz çıkıyor. Bunları şöyle hazırlayıp geliyorum. Böyle oldu arkadaşlar. Nasıl oldu, beğendiniz mi? İsterseniz siz de yorumlara yazabilirsiniz. Bir kaşığı yüz elli T L, iki kaşığı da iki kaşığı da iki yüz elli T L. Bay bay.